Geldiniz İbrahim Bey.
Hoş bulduk.
Bu haftaki sorularımız neler olacak?
Evet, özellikle de kilo problemi maalesef
Biz bayanların özellikle çok problemi olan kilo problemleri.
bayanlar için değil, herkes <laughs> için maalesef.
Ama bayanlar için daha önemli.
Bayanlar, evet. Kilo problemleri tedavi edilebilir mi? Nasıl tedavi edilebilir? Günümüzde piyasada birçok diyetle ilgili, zayıflamakla ilgili ürünler var.
Ama zararları da var onların.
Bunlarla ilgili tabii o konulara değineceğiz yavaş yavaş. Evet. Neden insanlar kilo alıyor? Neden obezite son yıllarda hızla yayılıyor, çoğalıyor, artıyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde insanların %80'i obez, yani aşırı kilolu. Almanya'da, yani Avrupa'da %70. Türkiye'de de maalesef özellikle büyük şehirlerde obezite problemi önlenemiyor, hızla çoğalıyor. Yani kilo problemi. Neden, niçin bu obezite problemi ortaya çıktı? 50 yıl öncesinde kilo problemi hemen hemen hiç yoktu yani. Kilolu insan yok denecek kadar azdı. 50 yıl öncesine göre bir hastalık şeklinde hızla yayılıyor. Salgın bir hastalık şeklinde. Bunun birçok sebebi var. En önemli sebeplerinden birisi şudur. Eskiden 50 yıl önce köyde yaşayan insanlar ne yapıyorlardı? Sabah çorba içerler, akşam yemek yerler. Bitti. İki öğün. Sadece iki öğün vardı. Ara öğün gibi bir şey yok. Günümüzde hastalara doktorlar veya uzmanlar, diyetisyenler ne tavsiye ediyor? 3 öğün yiyin, bir de ara öğün. Ne oldu? Etti 6 öğün, 5 öğün, 6 öğün. Yani mutfak robotuna da bu kadar 5-6 öğün ne yapsanız, zepseydi, meyveydi, etti, ekmekti, yiyecekleri tıkasanız ne olur? Birkaç ay içerisinde o makine patlar, çatlar, kırılır. Biz midemize dolduruyoruz, dolduruyoruz, ne oluyor? Mide neye benzer? Aynı balona benzer. Balona suyu doldurun, açılır, genişler, genişler, genişler. Nereye kadar? Bağırsakları da tahrip ediyoruz, mideyi de. Sürekli yemek hastalığı. Yemek yeme, yemek yeme. Kahvaltı, öğle yemeği, ara yemek, akşamları abur cubur. Geçenlerde iki iş adamı İran'dan, biri Azeri, biri İranlı bana geldiler. İş görüşmelerinden sonra dedim ki buyurun sizinle öğle yemeğine gidelim. Aa dediler, yok, ne öğle yemeği? Biz iki öğün yemek yeriz <laughs> dedi Azerice. İki öğün yemek yeriz. Siz neden üç öğün yemek yersiniz dedi. Aa doğru dedim, haklısın. Biz de eskiden 50 yıl önce, yani köydeyken 40 yıl önce iki öğündü bizde de. Sabah sadece bir bardak süt içerdik veyahut da çorba içerdik veyahut da kahvaltı yapardık. Bir de akşam yemeği. Yani iki öğün nedir?
İnsanın yapması gereken sağlıklı beslenmek için iki öğündür veyahut da bu hem ilmi hem de dinidir. Peygamber Efendimiz de iki öğün yemek yemiştir. Sabah bir bardak süt içmiştir Peygamberimiz. Akşam da çok hafif bir şeyler atıştırmıştır. Peygamber Efendimiz hayatta hiçbir zaman 13 lokmadan fazla yemek yediği görülmemiştir. 13 lokma nedir? Bir veya iki dilim ekmek en fazla bu. Ama bugün en çok yemek yiyenler kim? Hacılar, hocalar. Bize nasihat vermesi gereken insanlar. Frankfurt Camii'ne bir hoca gelmişti de yıllar önce. Sohbet sırasında dedi ki beni evinize davet ederseniz yemekten sonra 5 kilo elma, bir tepsi baklava isterim dedi. Biz de gülüştük, şaka yapıyor zannettik. Tamam hocam dedik. Benim komşum hocayı davet etti akşam iftara. Yani 3-4 çeşit yemek, çorbasıydı, pilavı, fasulyesi, <laughs> efendim, sarması, dolması, salatası, her şeyi yedikten sonra sıra tatlıya geldi. Hoca dedi ki herkese birer ikişer dilim baklava verdiler. Büyük bir tepsi. Yani hoca dedi ki durun benim baklavamı, burası bana ait. Tepsinin 4'te 3'ü duruyor. Hocam nasıl yiyeceksin dedik. Ben yerim dedi. Maşallah bir tepsi baklavayı bitirdi. Biz böyle baka kaldık.
Hepsini orada mı bitirdi İbrahim Bey?
Hepsini orada bitirdi o anda. Sonra da dedi ki benim elmalarımı getirin. 5 kilo elma almışlar. 5 kilo elma almış. Yani biz bir tane elma yedik yemedik. Öyle bakıyoruz. Nasıl yiyecek bu hoca bu elmayı? Yani bir tepsi baklavadan sonra 5 kilo elma yedi. Aa, gözümüz açık kaldık böyle. Allah'ım dedik. Olacak iş değil. Bir din adamı. Yakışmaz. Gidin bir papaza. Sanki papaz hoca, hoca da papaz. Papazlara bakın yemezler, içmezler. Sağlıklı beslenirler. Bizim hacılara, hocalara bakın. Sünnete hiç uymazlar. Ha, biz de uymuyoruz. Allah bize akıl fikir versin. İnşallah uyarız. Yani sağlıksız besleniyoruz. Günde 2 öğün, 3 öğün yok. 4 öğün yok. 5 öğün hiç yok. Olursa ne olur? Felaket olur. Çünkü mide 4 saat yemekten sonra dinlenmesi gerekir. Neden? Çünkü asit salgılayacak. Pepsin salgılayacak. Eğer ki kişi sürekli 3 öğün, 4 öğün, 5 öğün, 6 öğün yerse ne olur?
Mide dinlenemediği için mide salgılarının kalitesi azalır. Kalitesiz asit salgılarsa ne olur? Yemiş olduğu besinleri kişi midede sindirmeden bağırsağa geçer. Bağırsaklarda çalışır, çalışır. Artık bunu pankreas kalitesiz enzim salgılar. Pankreas lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimler salgılar. Pankreasın salgılamış olduğu lipaz, amilaz, tripsin gibi enzimlerin de kalitesi azalır. Azalırsa ne olur? Sindirilemeyen besinler ince bağırsaktan kalın bağırsağa geçer. Kalın bağırsakta bakteriler devreye girer. Eğer ki yukarıdan aşağı besinler sindirilerek gelmişse faydalı bakteriler bunu yağları yağ asitine, proteinlere, amino asitlere, karbonhidratlara, glikozlara dönüştürür. Eğer sindirimde bir problem varsa mantarlar devreye geçer. Mantarlar karbonhidratlı besinleri toksik maddeye dönüştürür. Etan, metan, bütan gibi zehirli gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller oluşur. Yani obezitenin sebebi çok yemek yemek ve çok öğün. Günde 3 defa, 4 defa, 5 defa ara öğündü, akşamdı, yatsıydı, sabahtı derken ne yapıyoruz? Kendimizi yavaş yavaş zehirliyoruz. Bundan 40 yıl önce benim köyümde bir kişi hastalandığı zaman insanlar günlerce aa falan hastalanmış derlerdi. Hastalık yoktu. Bugün ben köye gittiğimde sağlıklı insan yok. Eskiden tansiyon, kolesterol, şeker, diyabet, böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği gibi hiçbir problem yoktu insanlarda. Bugün her türlü hastalık var. Her türlü. Neden? Avrupa'ya uyduk. Hep Avrupa'yı taklit ediyoruz. Avrupalı 3 öğün yemek yiyorsa biz de 3 öğün yemek yiyeceğiz. Avrupa'nın neyini alalım? İlmini alalım. Ama beslenme kültürü niye alıyoruz ki? Yanlış olanı da alıyoruz. Yani Japonlar, Abdulhamit Han Avrupa'ya öğrenci göndermiş. Avrupa'nın ilmini, tekniğini alsınlar diye Japonlar da göndermiş. Japon öğrenciler gitmişler Avrupa'nın ilmini, tekniğini alıp ülkelerine dönmüşler. Ülkelerini kalkındırmışlar. Abdülhamit Han'ın göndermiş olduğu öğrenciler ilmi tekniği bırakmışlar. Dans, müzik, yeme, içme, şöyle yiyeceksin, böyle yiyeceksin. Getirdikleri şey hiçbir şeyi getirmemiştir. Yani gösteriş, görünüme dönük bir çalışma. Bugünkü Avrupa'nın kalkınması, bu hale gelmesinin temelinde Kanuni Sultan Süleyman'ın yapmış olduğu bir hata var. Kanuni Sultan Süleyman Ahırda hayvanlarla beraber yatıp kalkan Almanları insan etmek için, eğitmek için, devlet kurmaları için, modernize olmaları için 400 sipahi göndermiş. Almanya'nın birçok şehrine 400 sipahi 10'ar 15'e yerleştirilmiş. Bunlar Almanya'nın askeri sistemini, eğitim sistemini, hukuk sistemini, bütün sistemini bizim göndermiş olduğumuz 400 sipahi bugünkü Almanya'nın temelini atmışlardır. İyi mi yaptık, kötü mü yaptık? Dünyanın başına evet büyük bir bela <laughs> sebep olduk. Şimdi Avrupa'nın sadece biz tekniğini almalıyız. Yani bizden giden, bizim verdiğimiz tekniği, bilimi, ilmi geri almalıyız. Beslenme tarzı bizi ilgilendirmiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kuzey Carolina eyaletinde Profesör Doktor Bernie Popkin beslenme, sağlıklı beslenmeyle ilgili 10 yıl fast food tarzı beslenenlerle geleneksel beslenen insanlar üzerine araştırma yapmıştır. 10 yıl. 3400 kişi üzerinde yapmış olduğu araştırma sonucunda fast food tarzı beslenen, yani hamburger, cheeseburger, kola vesaire, chips tarzı beslenen, abur cubur yiyen insanlarla geleneksel beslenen insanlar üzerinde yapmış olduğu araştırmada fast food tarzı beslenen insanların yavaş yavaş kilo aldığını, obez olduğunu, geleneksel beslenenlerde böyle bir anormallik olmadığını görmüştür. Günümüzde insanlar hızlı yaşama, işte şehirde yaşama nedeniyle ne oluyor?
Ayak uyduruyorlar.
Ayakta abur cubur bir şeyler atıştırıyor. Metabolizma ne oluyor? Sindiremediği için sindirim sistemi bu tür rahatsızlıklar ortaya çıkıyor.
İbrahim Bey, ben geçen hafta kitabınızı inceledim. Diyabetle